Bu aralar araba almak için iyi bir zaman. Ya bir kere kapıyı bir açıyorsun abi. Bir sigara kokusu. Abi tertemiz araba diyor. E gelirken içmişsin.
bir milyon üç yüz bin lira yazıyor. Bunu bir milyona kadar verenler duydum.
Gerçek kullanıcılar şu an araba alıp satıyor. Ama iki bin yirmi üçte yatırımcılar alıp alıp satıyordu.
Evet.
Sen de alıp sattın mı abi?
Ben şu an satmıyorum, yok. Öyle bir şey yok.
Şu an satmıyorsun.
Yok, satmıyorum, yok.
<laughs>
<laughs> Satış yapıldığında kilometreyi yazıyorlar.
Evet, çok güzel bir uygulama. İnsanların bilmediği şeyler var. TÜV'e girdiği kilometre kayıtları var mesela.
Hmm.
Evet abi.
Önümüzdeki altı ayla bir yıl içerisinde araç piyasası ne olabilir? Yani yukarı doğru mu gider, aşağıya doğru mu iner? Keyfe keder boyalı.
Keyfe keder boyalı. Ben bir kalkayım gideyim arabayı boyatayım geleyim diyor. <laughs>
Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Ceyhun Eroğlu. Ceyhun Eroğlu otomotiv sektöründe galerici kendisi.
Evet efendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne olacak bu otomobil sektörü?
Abi otomotiv sektörü
Araba alayım mı, almayayım mı, ne zaman alayım?
bu aralar araba almak için iyi bir zaman. Fiyatlar o geçmiş yıldaki gibi, iki bin yirmi üçteki gibi o yaz dönemi böyle biliyorsun abi bayağı yükselmişti. O, o gaz gitti. Bir durağanlık var şu anda yani.
O zamana dönelim, geçmişe dönelim. Geçmişten böyle aşağıya doğru inelim. O zamanlar araçlar çok pahalandı. Birden bire pahalandı. Neden pahalandı?
Evet doğru. Abi bu pandemi sürecinde biliyorsun çip krizi bayağı etkiledi.
Evet.
Sıfır araçlar üretilmedi. Bayağı bekledi yani. Araçlar üretilmeye başladı. Bu defa da talep çok fazla oldu.
Evet.
Arz olmayınca abi bayağı bir sıkıntı oldu sıfır arabalar gelmeyince Türkiye'ye. E bu defa araçlar gelmeye başladı. Enflasyonun verdiği şey de vardı geçen sene yazın hatırlıyorsun abi.
Evet.
on liralık şey on bir oluyordu. on bir liralık şey on iki oluyordu yani. Hiç önüne geçemedi. Bayiler de bu körükledi. Nasıl körükledi? Her ay abi zam geliyordu sıfır arabalara. Her ay sıfır arabalara zam geliyordu.
Her,
E bir de şöyle bir tayfa oluştu. Yatırımcı dediğimiz. Yani galerici değil, yatırımcı. Araba alıyor mesela. Bekletti. Kimi gitti iki tane sıfır araba aldı. Kimi üç tane. Adam binmedi sattı. Binmedi sattı. Yani onun için aslında iki bin yirmi üç altın çağını yaşadı diyorlar araçlar için ama bu yükselme bence iyi olmadı yani.
yani bunun sebebi, o zamanın yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi çip kriziydi, değil mi?
Önceki çip krizi ve sonra işte o pandemideki süreç. Ondan sonra abi geçen seneki yatırımcı tayfanın, yatırımcı olan insanların daha doğrusu araba alıp işte saklamaları, bekletmeleri. Her ay başında abi arabalara yüzde üç, yüzde beş, bayiler de bunu inanılmaz körükledi.
Evet.
Yani
Ya bunun yanında ikinci el piyasası çok arttı.
tabii sıfır arabaya ulaşamayınca atıyorum sıfır araba ne kadardı diyelim? yedi yüz elli bin lira X bir araba.
Evet.
Arabanın ikinci eli mesela sekiz yüz bin lira. E sıfır yok.
Evet.
Ya da sıfır almış mesela adam bir yere saklamış arabayı, e dokuz yüz bin lira istiyor. Bayide yedi yüz elli bin lira, ikinci elde sıfırı dokuz yüz bin lira. E arabanın iki bin yirmi iki modeli o zaman sekiz yüz bin lira oluyordu. Yani çok ilginç değişik bir piyasa oldu yani.
İşte Hyundai bir araba atıyorum. İnternet satış fiyatı yedi yüz elli bin liraydı misal.
Evet doğru.
E, arıyorsun ya kardeşim arabanız var mı?
Sarı sayfada
Araba yok.
araba yok.
İnternete giriyorsun sarı sayfaya, pat sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz, sıfır bilmem ne.
dokuz yüz bin.
Anladığım kadarıyla siz bunu söylemek istediniz yani.
Aynen onu söylüyorum abi. Allah var. Devlet mesela bunun için bayağı bir önlem de aldı. altı ay altı bin kilometre olayları çıktı biliyorsun.
Evet.
Devlet işte insanlar altı bin kilometreden aşağı satamazsın. Vatandaşa uygulanmadı mesela bu. Sadece galericileri ya da bu işten işte yetki belgesi olanlar için altı ay altı bin kilometre şeyi geldi ama o da çok engel oldu. Yani önüne geçemediler.
Geçemediler. Şu an bir milyon üç yüz bin lira yazıyor. Bunu bir milyona kadar verenler duydum, şahit oldum.
Evet, evet doğru.
Bunu neye bağlıyorsun? Böyle bir şeyler var mı?
Böyle bir şeyler var abi. Kredi çıkmıyor şu anda. Ya da oranlar çok yüksek.
Evet.
E, işler Allah var durdu yani. Bir de o geçen seneki dediğim gibi o yatırımcı tayfa o aldıkları arabaların hepsini sattılar. E şu an talep yok. Talep olmayınca da abi fiyatlar bayağı geriledi yani. Gerçek kullanıcılar şu an araba alıp satıyor. Ama iki bin yirmi üçte yatırımcılar alıp alıp satıyordu.
Evet. Yatırımcılar değil mi? Şimdi on
Şimdi gerçek kullanıcı, yani arabaya ihtiyacı olan, çocuğunu alan, eşini alan, kendini alan, o yatırımcı tayfa çekildiği için arabalarda Allah var. Fiyatlar geriye doğru bayağı bir geldi yani.
yatırımcılar şimdi akıllı. O zaman arabadan alıyorlardı, kar ediyorlardı, faiz kötüydü. Şimdi o parayı alıp faize götürüyorlar.
Yani mev- mevduat yapıyorlar doğru.
Faizden daha iyi kazanıyorlar. Değil mi? O yatırımcılardan birazcık destek almam gerekiyor aslında. Ben hiç paramı arttıramıyorum. Ancak tıraş ediyorum. Nereye yatıracağım onu da bilmiyorum. Gerçi çok büyük paramız yok ama.
Yani abi işte bilmiyorum artık. O.
Peki buna bağlam olarak söylüyorum. Berberler ne olacak ha? Berberler çok arabalar sattılar, aldılar, sattılar. Eskiden vardı, şimdi de devam ediyor. Ne diyorsun bir galerici olarak?
Ya abi işte dediğime geliyor yani yatırımcı demeyeyim de abi berberler de galerici oldu ya da birçok meslek grubu galericiliğin işte sürekli böyle o geçen seneki o hareketin yıllardır olduğunu düşündü insanlar.
Yani berberler galerici mi olmuştur? Sen biliyor musun?
Aslında yıllardır böyle bir şey hiçbir zaman olmadı yani.
Evet.
Sürekli böyle artışın oldu, artışın oldu hiçbir zaman olmadı yani. Ben uzun zamandır bu sektörün içindeyim. Birçok insan araba aldı sattı. Berber de aldı sattı.
Evet.
Başka sektörde çalışan da aldı sattı. Sen de aldı sattın mı abi?
Ben şu an satmıyorum, yok. Öyle bir şey yok.
Şu an satmıyorsun.
Yok, satmıyorum, yok.
<laughs>
<laughs> Niye abi öyle birden döndün yan baktın?
Ne bileyim abi berber diye görünce.
Hayırdır ya? Ben berber değilim abi.
Gerçi pardon doğru.
Yok.
Kuaför. Kuaför.
Her zaman berberliği söylüyorum. Biz berberiz. Berberlik gerçekten çok önemli bir zanaat. Kuaför muaför diyorlar filan, onun işin latifesi. Berber deyince sinirleniyor. Hayır, ben berberim kardeşim. Onlar da benim kırk bir sene oldu.
Kaç sene oldu Ahmet abi? Maşallah.
Eyvallah. Reşat Bey'den tanışıyormuşuz sizinle.
Evet doğru. Doğru.
Peki genelde insanlar galericilerden mi araçlarını temin etmeleri gerekiyor? Yoksa vatandaşlardan mı? Yani hangisi daha güvenilir? Şimdi eksperler çıktı, ekspertiz raporları çıktı.
Evet. Evet.
Birçok vatandaş da satıyor. Teşekkür ederiz.
Yani şöyle insanlar abi galeriden aldığı zaman karşılarında bir muhatap var. Önce onu söyleyeyim.
Evet.
Bir arabayı alırsın. Adam telefonu kapattıktan sonra devrini aldın gittin. Muhatap yok karşında. Ama galeriden aldığın zaman En azından ya işte şöyle oldu, böyle oldu.
Yani evet.
Bir gün iki gün sonra bir şey çıkar. Karşına bir muhatap var.
Var değil mi?
Var abi. Evet, galeriler böyle baktığın zaman bazen insanlar kötü gözle bazı şeyler düşünüyor ama hep öyle değil yani. İnsanlar sonuçta bir muhatap var yani. Götürüp ya burası da şöyle oldu dediğin zaman en azından insanlar, e, bizde de insanlar gelip bazen oluyor yani.
Evet. Kahvemizi de içebiliriz.
Çözmeye çalışıyorsun. İyi niyet çerçevesinde olmaya çalışıyor yani.
Peki şimdi yeni bir uygulama çıktı bu. Satış yapıldığında kilometreyi yazıyorlar.
Evet, çok güzel bir uygulama. Aşağı yukarı biz altı yedi yıldır yazdırıyoruz mesela.
Çok iyi. Yani evet.
Yani hem aldığında yazdırıyorsun hem sattığında yazdırıyorsun abi. Şöyle bir şey var. seksen bin kilometrede aldın arabayı. seksen bir binde sattın.
Evet.
Ya da seksen binde aldın. Mesela oraya imza atıyorsun seksen bin kilometrede ben bunu aldım diye.
Evet.
doksan üç bin kilometrede sattın.
Bu bir önceki sahibinde on üç bin kilometre kullanmış.
Ben diyorsun on üç bin kilometre kullandım. Sen sattın X bir adama. O adam iki sene sonra başkasına düştü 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 düşürmüş kilometresini.
Ortada pat diye çıkıyor.
Tabii mesela geliyor diyor ki sen ben diyor bu arabayı atıyorum araba kilometre elli bine düşmüş seksen üç binden doksan üç binden.
Evet.
Ben bu arabayı seksen binde aldım bakın kağıt var diyorsun.
Söz uçar yazı kalır.
doksan üç binde sattım diyorsun. Ve bu adam bunu doksan üç binde görerek aldı.
Evet.
Çok büyük kolaylık. Söz uçar yazı kalır abi.
Yazı kalır.
Şöyle de bir şey var mesela insanların bilmediği şeyler var. Bir H G S uygulaması diye bir şey var. Orada kilometrelerin, araçların şeyleri görünüyor geçmişten. TÜV'e girdiği kilometre kayıtları var mesela.
Hmm.
Yüksek kilometreli araba alanlara mesela bunu ben şey yapabilirim. İnsanlar baksınlar. Bir, onun bir bedeli var. Kredi kartına veriyorsun bilgileri. Arabanın on yıllık geriye dönük kilometre kayıtları geliyor abi. Bu da iyi bir şey bence. Hem noter kağıdına yazdırıyorsun hem geçmişe bakıyorsun. Yanılmayı bayağı bir sıfıra düşürür yani.
Çok iyi.
Çok iyi yani böyle.
Kes Tıraşı programımız devam ediyor.
Evet efendim.
Ceyhun Bey ile beraberiz.
Evet.
Ceyhun Bey otomobil sektöründe. Ceyhun Bey sorularımızı yanıtlıyor. Aslında bu sorular insanların en çok merak ettiği şeyler.
Evet abi.
Önümüzdeki altı ayla bir yıl içerisinde araç piyasası ne olabilir? Yani yukarı doğru mu gider, aşağıya doğru mu iner? Araba alacaklar beklesinler mi? Yaz geliyor, düşer mi, yükselir mi? Yıllardır bu işi yapıyorsunuz.
Yani bence şu an araba almak için en güzel zaman abi.
Evet.
Çünkü demin dediğin gibi bir milyon üç yüzlük arabayı bir milyon alınıyor falan dedin ya abi.
Evet.
Bunlar yani araba almak için çok güzel bir zaman. İdeal bir zaman yani. Çünkü fiyatlar yükselmiyor.
Peki tamam, yükselmesi sebebi kredi vermiyorlar. Krediler yüksek.
Krediler tabii krediler yüksek. Krediler çıkmıyor zaten birçok insana da.
Evet.
Ee, onun için yani elindeki mevcut parası olan bence gayet araba alması için iyi bir zaman yani.
İyi bir zaman diyorsun.
Yani yükselir mi diye sorarsan da abi her ay düzenli sıfır araçlara zam geliyor. Ama diyeceksin ki sıfır arabayı kim alıyor? Kimse almıyor gibi görüntü şu an olarak. Yani çünkü o geçen seneki bayilere gittiğin zaman araba yok, araba bitti.
Ya şu an
O iş bitti. Herkeste şu an araba var bayilerde yani.
evet. Şu an ben televizyonlarda görüyorum.
Eskiden biliyorsun lafını kestim abi. Gidiyordun üç ay sıra yazıyordu sana. beş ay sıra yazıyordu.
Tabii tabii. Tabii. Aynen öyle.
O şu an bitti.
Şu an bitti televizyonlarda şu an diyor ki misal TOGG reklam vermiş sekiz yüz bin lirasına kadar bir yıl ödemeli sıfır faiz diyor. Yani atıyorum bir milyonu götürdün.
Evet.
bir milyon sekiz yüz bin liralık arabayı sekiz yüz bin lirasına kredi ödemeden alıyorsun bir yılda.
Evet. Birçok araç şu an kampanya yapıyor abi.
Yani müthiş, müthiş.
Müthiş.
Size arabayı getirdi.
Evet.
En çok güldüğüm, <laughs> eğlendiğim. Diyor ki bu arabada diyor hiç boya yok. Veyahut da biz size geldik. Diyorsunuz ki ya bu arabada boya yok.
Evet.
Eksperler.
Evet abi.
Eksperler bu işin neresinde?
Abi.
Veyahut da önünüze aracı getirdiğinde bu arabada hiçbir şey yok diyor.
Evet.
Arabada ne çıkıyor?
Yani abi bizde hikaye bitmez ama genelde şöyle yani insanlar aracına getiriyor. İşte bir şey yok, arabam şöyle güzel, arabam böyle temiz, arabam şöyle. Ya bir kere kapıyı bir açıyorsun abi. Bir sigara kokusu. Abi tertemiz araba diyor. E gelirken içmişsin.
<laughs> Sigara kokusu. En sevmediğim.
Sigara gene hadi gene bir yani bir, bir nebze şey yani. İnsanlar tabii ki malı da sigara da içer, her şeyi yapar. Bir şey yok araba diyor mesela, bir gidiyorsun abi lastikler bitmiş. Üç parça boyalı. E abi boya yoktu diyorsun. E biz böyle aldık diyor adam. Sanki insanların malını da kötülüyormuşsun gibi oluyor.
Evet. Arabaya hani ilk bir baktığında bazı ustalar böyle elleriyle vurup sesler gelir böyle.
Evet. O ses ne sesi biliyor musun ustalara götürdüğümde? Yani burada var diyor.
Var mı diyor.
Şimdi mesela iki kişi gittin.
Evet.
Arabayı gösteriyorsun. Bakıyor mesela eğilmiş. Ya ben burada buldum, gördüm diyor. Var. Burada burada boya var diyor yani.
Farklı ses var yani.
Mesela geliyor devam ediyor. Şöyle bir eliyle dokunur mesela. Eskiden böyleydi ama şimdi o seslerin yerini artık makineler aldı.
Evet. Abi şeyin bir tane videosu vardı.
Boya makinesi.
Adanalı Mahsun var ya.
Evet.
Galericilerle ilgili bir şey yapmıştı. Keyfe keder boyalı.
Keyfe keder boyalı. Ben bir kalkayım gideyim arabayı boyatayım geleyim diyor. <laughs>
Adam yazmış. Aracım keyfe keder komple boyalı. Neyin keyfi lan? Araç taklacı güvercine dönmüş. Aracın kaporta işlerini bildiğin sıvacı yapmış ya lan. Bu kadar var, bu kadar macun. Sprey böyle araba boyamışlar ya. Aracım diyor keyfe keder boyalı.
Adanalı memleketlimiz Allah var. Çok güzel espriler yapıyor orada yani.
Değil mi?
Aynen abi, çok efsane yani.
Peki bu sarı sayfalardaki son durumlarda araçlar sürekli ilanlarda yükselmeye devam ediyor.
Ya yükselmeye devam ediyordu abi. Diyeceksin ki alan var mı? Alan yok maalesef. Kimse yoğurdum ekşi demiyor abi araba piyasasında. X bir arabayı düşün. En düşük arabanın meblağı beş yüz bin lira mesela X bir model.
Evet.
En yükseğine yazmış adam dokuz yüz bin. Arada dört yüz bin lira makas var abi. Düşün iki bin yirmi model X bir arabadan bahsediyorum.
Evet.
En düşüğü dört yüz bin lira iki bin yirmi modelin. Aynı arabanın iki bin yirmi modelin en yükseğine dokuz yüz bin. Ya dört yüz bin lira makas olmaz bir arabada.
Yani herkes kafasına göre yazıyor ya.
Yani tamam biri diyelim boyalı bilmem neyli şöyle böyle kötü diyelim hasarlı.
Evet. Yani fiyatını nasıl belirliyorsun? Yani az önce bizim...
Yani abi işte bak işte çok güzel bir şey sordun. Yani dört yüz bin lira bir makas olmaz bir arabada. Yani bir kebapçıya gittiğin zaman elli T L mesela kebabın arasındaki fark.
Tabii tabii.
En ucuzu da en, ya da yüz lira olsun. dört yüz bin lira fark eder mi bir arabanın iyisiyle kötüsünün arasında?
Evet.
yüz bin, yüz elli bin eder. Yani insanlar o kadar fiyatları şişiriyorlar ki satılmıyor aslında arabalar. Adam yazmış mesela diyelim sen de arabayı yazmışsın internete iki bin yirmi model X bir araba altı yüz elli bin lira. seksen sekiz bin kilometrede. Ben gelmişim altmış bin de bizim arabaya.
Allah Allah. Hayırdır ya?
Yaz oğlum yedi yüz on bin lira bizim araba.
Baba diyor orada bir araba gördüm diyor. Bizimki diyor ucuza gidiyormuş diyor.
Tabii.
Bir elli de o koyuyor.
altmış bin ol. Mesela altmış bin artıyor fiyatı. Öbürü geliyor ya diyor bizim araba otuz bin de diyor ya biz sekiz yüz bin lira yazar. Ya ama yazıyorsun ama işte makas çok açılıyor abi. İnsanların kafası darma duman oluyor ondan sonra.
Yani gerçek değerini satmak isteyenler de satamıyor aslında bakacak olursanız.
Tabii gerçek değerinde satmak isteyen de satamıyor.
Yani adamın paraya ihtiyacı var. Malını bozduracak.
Tabii.
Yani bakıyor ki ya arada bir sürü fark var. Adama aşağıya fiyat yazıyor. Arıyor diyor ki ya arabanda bir şey var mı? Ya yok kardeşim.
Tabii.
Arabamda bir şey yok.
Aşağı yazdığın zaman inandırıcılığını yitiriyor mesela.
Yitiriyor yani kesinlikle pahalıcı diyor.
Yukarı yazdığın zaman pahalıcı diyor mesela.
Yani saçma sapan bir ortam var yani.
Yani bir de öyle bir şey ki abi, inanılmaz bir ikinci el araç satışı var şu anda.
Evet.
Yani satış derken ya çok hareketli değil abi.
Hareketlilik var mı? Değil, değil mi?
Değil, çok hareketli değil.
Ya şimdi benim temsilatı yok. Bir tane aracım var. Ben sıfır araba almaya gideceğim. Sıfır araba verecek olan firma arabaya bir fiyat veriyor. Fiyat belirliyor, bir ekspertiz çıkarıyor.
Evet.
Diyor ki senin araban diyor yedi yüz bin lira eder diyor. Ben diyor sana yenisini vereceğim.
Evet. Evet.
yedi yüz bin lira eder dediğinde adama al diyorsun yedi yüz bin liraya. Ya ben diyor alamam diyor, şu an kotam dolu diyor. E işte sizin gibi esnaflara yolluyorlar.
Evet, doğru.
Esnaf da bunu almıyor.
Bak abi iyi dinle.
Evet.
Esnaf da diyelim buna altı yüz yirmi bin lira veriyor mesela.
Evet.
Ya benim arabam yedi yüz eder dedi diyor bayi. Bayi yedi yüz eder dedi ama alırım demiyor bak.
Evet.
Eder diyor mesela. O da aslında seni gönlünü hoş ediyor orada.
Gönlünü hoş ediyor.
Ya bir de şöyle bir şey var abi, yani bizim sektörde üst tarafı baz alırlar.
Evet.
Hep bir bilir kişisi vardır ya birilerinin.
Evet. Herkes çok şey biliyor.
Hep o bilir kişiyi baz alıyorlar aslında. Yanlış yapıyor insanlar.
Evet. Sizin geçmişte böyle bir hayran olduğunuz bir araba var mıydı? Veyahut da ben bunu hiç satmayacağım, aldınız, ya çok temiz satmayacağım dediniz ama işte kanınızda da o ticaret olunca sattığınız araç oldu mu? Hiç üzüldüğünüz araba oldu mu?
Yani öyle çok benim üzüldüğüm araba olmadı ama merak edip aldığım, keşke satmasaydım dediğim Mazda'nın bir arabası vardı R X sekiz diye.
Evet.
Ama on sene falan oldu yani. Onu aldım, bir iki ay sonra sattık mesela. Yani ya yani kârı gördüğünden ziyade sattım mesela.
Niye sattın? Kârı gördün değil mi?
Şimdi o araba üretilmiyor mesela. iki bin on birden beri yok öyle bir araba.
Evet.
Yani internette geçen merak ettim, girdim baktım. E tabii hiç temizliği yok arabanın. Durabilirdi.
Evet. Peki son zamanlarda dizelle benzin fiyatları hemen hemen aynı şeye geldi.
Tabii aynı olacak bundan sonra.
Alım satım yaptığınız araçlarda daha çok benzinli mi yoksa dizel mi? Şu ara elektrikli de hibrit de buralara girdi yani.
Zaten abi fark ettiysen tabii girdi ama bak fark ettiysen araçlar hep motorları bir küçülttü Ahmet abi.
Evet.
Bin motora döndüler bak farkındaysan.
Neden?
Vergi dolayı mesela e, Ö T V M T V muhabbetinden daha aşağı.
Evet. Orada neye dikkat etmeyin? Motor küçük ama torku büyük.
Ya genelde zaten abi beygirleri fazla şu an araçların.
Evet.
Adam bin motor yapmış ama bin motor turbo yapmış. Mesela yüz otuz beygir, bir iki yüz otuz beygir araba.
Evet.
Bunlar az değil o beygirler. Eskiden bin altı yüz motor arabada bile bunları hepsi turbo destekli arabaların.
Evet, evet.
Allah var arabalar yani motor anlamında artık iki bin yirmi yılından sonra birçok araba hiç kötü denecek araba yok yani.
Yani az önce sormuştum ama tekrar sorayım. En çok dizel mi satılıyor, benzinli mi satılıyor size göre?
Zaten dizel araba gelmiyor artık. Çok tek tük bayilerde, firmalarda.
Evet.
Genelde S U V'larda var şu anda dizel.
Evet.
Yani öyle sedan arabaların bazılarında var. Artık genelde bir benzine döndü abi arabalar.
Benzine döndü.
Benzine döndü ama küçük motor.
Peki elektrikli nasıl? Yani sizin hiç elinize geldi mi?
Yani elektrikli araç abi sattım ben iki tane üç tane.
Sattınız mı? Evet.
Elektrikli araç geçen sene sattık.
Satışı nasıl? Hızlı mı?
Hızlı zamanda satıldı. Ama elektrikli araçların bence menzili biraz abi az.
Artırıyorlar.
İşte arttırdıkları için ileride insanlar elektrikliye dönecek belli yani.
Yani şu an ben Togg'u düşündüm. E, baktım şimdi bin sekiz yüz liraya bugün Burhan Altısoy'la beraber inceledik.
Evet. Evet.
Yani bana şiddetle öneriyor.
Burhan da bu işin duayeni zaten.
Tabii yani onunla bugün konuştuk. Gerçekten çok mantıklı geliyor yani sıfır araba almak. Togg'u bir milyon sekiz yüz diyor. Tesla da bugün bir milyon yedi yüz mü demişti Berk'cim? bir milyon yedi yüz değil mi? Yani Tesla'nın yeni çıkan, onu da vergiden dolayı bir indirim gelmiş. Hayır, normal Tesla değil ama evet bir milyon yedi yüz bin lira.
Evet, bir modelini çıkartmışlar. Yeni çıkmış, doğru. bir milyon yedi yüz binmiş, doğru.
Ya ben müşterilerime de soruyorum işte kendi evlerinde elektrikle aylık bin T L elektrik geliyor evine ve aracı, iki tane aracı var.
Evet, şarj ediyorlar. Evet.
Adamın bir tane Opel'i var, bir tane Togg. Aylık bin lira elektrik ödüyor. Bizim kendi aracımızda bir buçuk depo yapıyoruz yani.
Bir buçuk depo zaten bu nereden baksan üç dört bin lira yapar zaten bir buçuk depo, doğru.
Ayda bir buçuk depo kullanıyoruz yani. Evet. Aynen.
Yani elektrikli otomobile büyük bir dönüş var abi.
Evet.
Abi görüyorsun petroller de hep şarj istasyonunda falan da kurdular yani.
Evet. Neyse bu elektrikliye çok girmeyelim. Burhan Bey'in programının alanına giriyor buralar.
<laughs> Doğru, duayenimizin.
Ceyhun Bey çok teşekkür ediyoruz Kes Tıraşı programına tekrar geldiğiniz için.
Yani çok e, teşekkür ediyorum efendim. Kes tıraşı yapabiliriz her zaman, ne zaman derseniz.
Bir beş altı ay götürür bizi.
<laughs> Peki efendim, nasıl derseniz.
Ahmet Uluçay'la Kes Tıraşı programını bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gör- görüşürüz efendim.